Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev, kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Venüs horoskopta ikinci evde yerleşirse para ve sosyal statü kişi için çok önemli hale gelebilir. Para kazanma kabiliyeti vardır. Kolay ve iyi para kazanabilir. Sanat, güzellik, giyim, estetik, doğa ile ilgili işlerde kariyer sahibi olabilir. Kadınlara yönelik her işte çalışabilir. Çok çalışkandır. Evlilikten veya iş ortağından para da gelebilir. Ancak parayı elinde tutmakta bazen zorlanabilir. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz